İnsan vücudunda en pis yer neresi?
En pis yer neresi mi? En pis yer orası. Ha, orası işte. Gerisini de sen anla, ben mi söyleyeyim yani?
Teşekkürler.
Ha. Pis de değil, nalet yer. Ha, nalet yer. Hadi kolay gelsin.
Bu bizi şu an temsil ediyor. Öyle bir şey yok.
Dur oğlum, Bir dakika abi.
Bir dakika. Bir dakika abi.
Madalyonunu çıkar. Bir dakika.
Ha, madalyonu çıkartma. Dur ya. Dur. Şu önünü bir kapat şöyle. Ha, Saçını bir düzelt.
Bir dakika.
Önden nasıl?
Tamam. Olcay çık oradan.
Evet. Abi bir dakika.
Evet. İnsan vücudunun en pis yeri neresi?
Çok kötü bir soru bu ya. En pis yeri neresi olacak? Götümüzün dibi diyor. Yayınla bunu yalnız.
İnsan vücudunun en pis yeri neresi?
Cevap vermesem olur mu?
Yok olmaz. Canım. Aynen. Ya bayan soruysa utanmıyor, sen niye utanıyorsun?
Apış arası.
Yani mahrem yerleri.
Neden?
Yani öyle.
Mesela gün içinde ellerimizle de birçok yere dokunuyoruz.
Tabii ama mahrem yeri daha ne bileyim öyle geliyor ilk aklımıza. Doğru söylüyorsunuz aslında eller de mesela sürekli para tutuyoruz biz, ticaretle uğraşıyoruz. Ama mahrem yeri daha pis gibi sanki geliyor, bilmiyorum da. Aklımıza o geldi, onu cevap verdim.
Evet arkadaşlar.
Eller.
Ne elleri?
Neresi?
Yani senin Yok yok, sen daha kötü yerin yok mu pis?
En pis eller. Her şey eller. Eller. O temiz be abi. En temiz orası.
Evet.
Her gün yıkıyorsun.
He. Elin daha temiz ama her gün yıkıyor.
Avrupa'da yıkamıyorlar ama.
Abi sen yanlış. Bir daha düşün.
Düşünüyorum.
Bir daha düşün.
En pis eller. Bak sen elledim, bak mikrop bulaştı.
İnsan vücudunda en pis yer neresi sizce?
Makat. Neresi olabilir?
İnsan vücudunda en pis yer neresi sizce?
Ağız.
Abi de ben gibi düşünüyor. Ben de öyle dedim, güldüler bana.
Bence de en pis yeri ağız. Her şey var. Bakteri var, ne bileyim sigara var, ne istersen var yani.
Saç ektirdim abi, çek beni ya. <laughs>
Niye saç ektirme gereği duydun?
Psikolojimi bozuyor insanlar. Saçın dökülüyor diye. <laughs> En çok da şu çorapçı. Bu mahallenin bütün psikolojisini bozan o. Tabii canım.
Mikrofon uzatacağım. Sizce insan vücudunun en pis yeri neresi?
<laughs> Kimisinin kafası. <laughs> Çoğunun.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Oraya gel.
Başka?
Bu kadar.
Bu kadar mı? Saçım çektim değil mi?
Çek.
Saçım çıktıysa tamam. Tamam. <laughs>
Mary J, Mary J, Mary J.
İnsan vücudunda en pis yer neresi?
Elleri. Çünkü her şeye dokunuyor.
Ama yıkıyoruz da.
Fark etmiyor. Tırnakların arasında bir şekil giriyor gene pislik. Yıkamakla olmuyor yani.
Vallahi söylenmez. İnsanlarımız hep pis yani. Temiz insan yok. İnsanlarımız hep pis.
Söyleyeyim mi? Ne bileyim herhalde şey olabilir yani. Başka ne olabilir? En pis yeri dildir.
Neden?
Kullanmayı bilmesen en pisi dildir.
Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Teşekkür ederiz.
Göt.
Sence insan vücudunda en pis yer neresidir?
Göttür, doğru söylüyor. <laughs> Başka yer yoktur yani. Burun.
Burun mu? Neden?
Sümük var orada. Pislik çünkü.
İnsan vücudunda en pis yer koltuk altı olabilir mi? Bence el. Kesinlikle el. Çünkü nedenini bilmiyorum da ben bir şeyde izlemiştim bunu, biliyorum yani. Bence kesinlikle el.
Neresidir abla? El olabilir, ağız olabilir. O kadar. Abla neden? El, çünkü her yere dokunuyoruz ya. O yüzden bence.